Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel bir örneğin paylaşımını yapacağım. Örneğimizi hanımlar yaparken angora bir ip kullandım ve üç numara şiş kullandım. Ve böyle lila renginde bir simli ip kullandım. Örneğimizin hanımlar beden bilgilerine geçecek olursam, örneğinizi gördüğünüz gibi ben üç tane örnek üzerinden yaptım. Siz önlere beş örnek, arkaya on on bir örnek uyguladığınız takdirde otuz sekiz kırk bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da, örnek hanımlar her bir örnek için on tane ilmek kullanıyorsunuz. Ara örnek için de, yani iki örneği birbirinden ayırmak için de sekiz tane ilmek kullanıyorsunuz. Eğer bu ara örneği uygulayacaksanız örnekle birlikte on sekiz ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben yaparken size hanımlar şöyle iki tane örnek ve aradaki örneğin yapılışını anlatacağım. Ve hanımlar örneğimizin yapılışına geçiyoruz.
Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek örneğimizin yapılışına geçiyorum. Örneği yaparken ben e, krem rengi bir angora ip kullanıyorum. E, böyle hanımlar e, bir sıra e, ördüm ve bir sıra ters ördüm. Arka yüzde ön yüzde böyle düz olarak geldi ilmeklerim. Siz tabi istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şimdi başlıyorum Bismillahirrahmanirrahim diyerek, dediğim gibi iki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Siz bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördünüz. Lastiğinizi ördükten sonra iki tane ters, iki tane ters olarak örerek örneğe başlıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. bir, iki, üç, dört tane örüyorum. Evet hanımlar, iki, ikili bir kesim yaptıktan sonra sola doğru kestik iki tane ilmeğimizi, yine dört tane ilmeğimizi ördük. Bakın toplamda ilmek sayımız, örneğimizin ilmek sayısı iki, dört, altı, sekiz, on ilmek. Şimdi hanımlar iki tane ters örüyorum ve birinci örneğimizi tamamladık. Şimdi ara örneğimiz için iki tane ters ördüm. Bakın iki tane ilmeği birlikte düz olarak kestim. Bir tane doladım. iki ilmeği düz olarak örüyorum. iki tane ters yapıp ara örneğimi de uygulamış oluyorum. Şimdi ikinci örnekteyiz. İkinci örnekte yine dört tane düzümüzü örüyoruz.
Bir tane doluyorum, iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Sizin ilmeklerinizin yönü düzgün değilse düzeltebilirsiniz. Yine bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. iki tane tersimi ördüm ve kenar ilmeklerimi örüp bu sırayı tamamlıyoruz. Bu sırada hanımlar arkaya geçiyoruz. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Dolama yaptığımız ilmeklerimizi de arka yüzde ters olarak öreceğiz. Burada sadece ara örneğin ilmeklerini, yani arka yüzde de nasıl yapıldığını görmek için bu sırayı öreceğim. Daha sonra zaten hanımlar aynı şekilde örmeye devam edeceğiz ilmeklerimizi. Evet, bakın şimdi ara örneğin yapıldığı iki, dört, iki tane ön, ön yüzde ters olarak gelen iki tane ilmeğimiz bakın arka yüzde düz olarak geldi. dört tane ilmek üzerinde işlem yapıyoruz. Bakın bunu daha önceki videolarımdan da anlatmıştım hanımlar. Bakın iki ilmeği ters olarak birlikte kestim. Bir tane doluyorum. Doladığımı da ters örüyorum. Yanındakini de ters örüp arka yüzde de bu işlemi nasıl yapıldığını gösterdim. Göstermiş oluyoruz daha doğrusu. İki tane düzümü ördüm. Geri kalan ilmekleri de gördüğünüz gibi gördüğüm gibi örüyorum. Yani terslerimi ters, düzlerimi düz. Farklı bir ara örnekte kullanabilirsiniz ya da hiç ara örnek kullanmadan hanımlar iki tane e, ilmekle iki örneği birbirinden ayırarak da örneği yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış bir şey. Örnek zaten hanımlar güzel bir örnek olduğu için herhangi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bakın iki tane kenar ilmeğimi aldım. Bu arada ön yüzdeyim. İki tane tersimi ördüm ve örnekteyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Bakın doladığımla birlikte beşinci düzümü ördüm. Bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. bir, iki, üç tane düzüm oldu. Gördüğünüz gibi. Bir önceki sırada dört tane düzümüz vardı. Şimdi üçe düştü düz ilmek sayımız. Bakın yine iki tane tersimi ördüm. Ara örnekteyim. iki ilmeği birlikte düz olarak kestim. Bir tane doluyorum. iki tane düz. İkinci örnekteyim. Terslerimi ördüm. Bakın yine bir, iki, üç, dört, beş düzümü ördüm. Bir doluyorum. iki ilmeği sola doğru düz olarak birlikte kesiyorum. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. iki ters ve bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi.
Şimdi arka yüzde hanımlar bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz ve ara örneğimizde bir önceki sırada gösterdiğim gibi örüyoruz ve ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi bakın birinci örneğim ve ikinci örneğimiz ve ara örneğimiz, ee, devam ediyoruz. Ön yüzdeyiz. Örnek hanımlar oldukça kolay örneklerden bir tanesi. Sadece e, şurada e, bu ilmek çıkartırken biraz zorlanabilirsiniz ama o da o kadar zor örneklerden bir tanesi değil. Şimdi kenar ilmeğimi ördüm. İki tane tersimi ördüm ve örneğimdeyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düzümü ördüm. Bir doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. İki tane düzümü ördüm ve birinci örneğimiz tamamlandı. Bakın bir, iki, üç tane de ajurumuz oluştu. Şimdi ikinci örnekteyiz. İkinci örneğe geçmeden ara örneğimizi yapıyoruz tabi. Evet, ikinci örneğe geçiyoruz hanımlar. Ara örneğimizi uyguladıktan sonra yine bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı düzümü ördüm. Bir doluyorum. iki ilmeği sola doğru kestim. iki tane düzümü ördüm. Terslerimi örüyorum. Kenar ilmeklerimi örüp bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, örneğimizin tekrar ön yüzündeyiz. Bakın gördüğünüz gibi yine örmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde kenar ilmeklerimizi aldık. iki tane tersimizi ördük ve birinci örneğimizi yapmaya başlıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi doladım. sekiz oldu. Bakın iki ilmeği birlikte kestik. dokuz ve onuncu ilmeğimiz. Burada hiç ilmek kalmayıncaya kadar hanımlar bu şekilde devam edeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi iki tane tersimi ördüm. Ara örneğimi yapıyorum. İki tane tersimi ördüm. İkinci örnekteyiz. Yine bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi doladık. sekiz, iki ilmeği birlikte kestik. dokuz ve onuncu düzümüzü ördük. iki ters ve kenar ilmeklerimizi örüp gördüğünüz gibi bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın örnek gayet net bir şekilde ortaya çıktı. Son e, kesme işlemini yapacağız. Bakın zaten iki tane ilmek kaldı burada. Bu ikisini keseceğiz ve daha sonra gördüğünüz gibi bu yelpazelerimizi yaparak örneğimizi tamamlayacağız. Şimdi arka yüzde yine hanımlar bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi hanımlar örneğimizin son kesme işlemini uygulayacağız. Bakın örneğimiz zaten ortaya çıktı. dört tane ajurumuz oluştu. Gördüğünüz gibi beşinci ajurumuzu da şimdi yapacağız. Yine kenar ilmeklerimizi aldıktan sonra iki tane tersimizi örüyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz düz ördüm. Bir tane doluyorum. dokuz, iki ilmeği birlikte kestim. Gördüğünüz gibi on tane ilmeğimiz oluştu. Dediğim gibi hanımlar örnek oldukça kolay bir örnek, e, örneklerden bir tanesi ve hanımlar şunu da hatırlatmak istiyorum. Örnek sayımız, e, ilmek sayılarımız örnek boyunca hiç değişmiyor. Hep aynı e, olarak kalıyor. Bunu da söyleyeyim hanımlar. Bakın iki tane ilmeği birlikte kestim ara örnekte. İki tane düzümüzü örüyoruz. İki tane tersimizi ördükten sonra bakın burada da iki, dört, altı, sekiz tane ara örnek için ilmek kullanmış oluyoruz. İkinci örnekte yine ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz kesim yapacağımız yere kadar. Bakın bir tane doluyorum, iki ilmeği birlikte kestim ve son kesme işlemimi de tamamlamış oldum gördüğünüz gibi. Şimdi hanımlar arka yüzde bütün ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi örüyoruz ve ön yüzde geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimiz bir, iki, üç, dört, beş tane ajurdan oluştu. Örneğimizin e, dolama yapmadan önceki, yani daha doğrusu yelpazelerimizi yapmadan önceki görünen hali bu şekilde. Şimdi örneğimizi örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeklerimizi aldık. İki tane tersimi ördüm. İki tane tersimizi ördükten sonra hanımlar bakınız iplik, e, elimdeki ip arka tarafta. E, sağ elimdeki şişle en aşağıdaki ajurdan bakın şöyle bir tane ilmek çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi uygun boyutlarda. Bakın şu şekilde şişime aldım ilk ilmeğimi. Çok kes, e, e, hanımlar çok çekmeyin, çok da gevşek bırakmayın. Normal bakın e, uygun boyutlarda e, yapacaksınız bu e, yelpazemizi. Şimdi ikinci ilmeğimi alıyorum. Bakın bu şekilde. Bir tane deneme yaparsınız e, elinizin alışması için. Bakın üçüncü, Bakın dördüncü ve beşinci ilmeğimi aldım. Bakın bu şekilde ipimi yanıma getiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir tane ilmekle bu gördüğünüz gibi yelpazeyi kilitliyoruz hanımlar. Bir e, şurada ikincisinde tekrar göstereceğim. Bakın böyle kilitimizi yaptıktan sonra bu ekstra fazladan bir ilmek hanımlar. Bakın burada iki, dört, altı, sekiz, on tane ilmek var. Bunu da sayarsak on bir olacak. Bu on birinci fazladan ilmeği, iki ilmeği hemen baştaki iki tane, yani birinci ilmekle bu iki ikinci ilmeği birlikte kesiyorum ve gördüğünüz gibi normal e, sayıma ulaşmış oluyorum. Ve böyle, e, bu şekilde hanımlar e, yelpazemizi yaptıktan sonra burada aynı zamanda ikinci örneğimize de başlayacağız. Bakın bir, iki, üç, dört tane ördük. Bir tane doluyoruz. iki ilmeği sola doğru birlikte kesiyoruz. Ve bakın bir, iki, üç ve dört tane düzümüzü ördük. Bakın buradaki ilmek sayısı yine iki, dört, altı, sekiz, on tane ilmek yine duruyor. Bakın yelpazemiz de gayet güzel oldu. Şimdi ikinci örnekte hanımlar yine göstereyim. Örnek hanımlar dediğim gibi çok e, zor bir örnek değil. Sadece eliniz alışana kadar o e, şu yelpazenin bolluğunu, genişliğini ayarlayıp yapabilirsiniz. Bakın yine iki tane tersimi ördükten sonra birinci ajurdan ilmeğimi çıkarttım normal boyutlarda. İkinciden çıkardım. Bakın. Üçüncüden çıkardım. Dördüncüden çıkardım ve beşinciden çıkardım. Daha sonra hanımlar bu beş tane ilmeği diğer şişimizi alacağız ve şöyle bakın bir tane ilmekten geçireceğiz ve şöyle bir tane e, ilmekle sıkılaştıracağız gördüğünüz gibi. Daha sonra bu ilmeğimi sol elimdeki şişin başına geçireceğim ve hemen baştaki birinci ilmekle birlikte öreceğim. Bakın bir, iki, üç, dört. Bir tane doluyorum. iki tane ilmeği birlikte sola doğru kestik. bir, iki, üç, dört. Burada da hanımlar ne yapmış olduk? İkinci örneğimizi de kurmuş olduk.
Birinci örneğimizi tamamlarken ikinci örneğimizi de bu sırada yapmış olduk gördüğünüz gibi. Bakın. Örneğimiz gayet de güzel oldu hanımlar. E, krem rengi iple de gayet şık durdu. Şimdi hanımlar ben arka tarafta e, ilmekleri örüp ön yüze geçiyorum ve e, örneğimizi daha net bir şekilde görmüş oluyoruz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi yelpaze örneğimizin iki tane yelpazesini de yaparak tamamladık. E, zaten ikinci örneğimizde gördüğünüz gibi bu yelpazelerimizi yaparken e, kurmuş olduk. Örneğimiz hanımlar böyle krem rengi angora ile de görünüşü bu şekilde. Bu da lila rengi e, ipimizle örneğimizin görünüşü. İkisiyle de gayet şık ve güzel durdu hanımlar. Hırkalarda, yeleklerde, e, aklınıza her gelecek kazaklarınızda e, kullanabileceğiniz çok şık örneklerden e, bir tanesi. E, benim örnekle ilgili vereceğim bilgiler hanımlar bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere, üzere de sağlıcakla kalın hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.